Acı Tanrı'nın yangın alarmı gibidir. Yangın alarmı çalınca onu susturmaya çalışmayız. Tam tersine itfaiyeyi çağırırız. Oysa biz bizdeki acı alarmı çalınca acımızın kaynağını bulmak yerine onu susturmaya çalışıyoruz. Acımızı bastırmak için çeşitli ilişkileri, iş, yemek, alkol, seks vesaire e, abartılı bir şekilde kullanıyoruz. Tanrı'nın acılardan geçmemize izin vermesi, yaşadığımız acıların kaynağının o olduğunu, e, o olduğu anlamına gelmiyor. O sizin acı çekmenizden keyif almıyor. Yaşadığınız acıların çoğu, e, yaşadığımız acılar çoğu zaman bizim ya da başkalarının almış olduğu kötü kararlardan kaynaklanıyor. Ama Tanrı sizin değişmenizi istediği için yaşamış olduğunuz acıları kullanıyor. Yaşanmış olan kötü şeyleri, acıları iyi işler için kullanıyor ve Tanrı sorunlarınıza dürüst bir şekilde bakmanızı istiyor. Yaşadığınız acı büyük, yaranız derin mi? Acıyı görmezden gelmek Tanrı'nın sizi değiştirmesine izin vermemektir. Acılarınızla yüzleşene kadar sorunlarınızdan kurtulamayacaksınız.